O, tarihin dönüm noktalarında sadece bir figür olarak değil, bir dönemin ruhunu değiştiren bir kadın olarak karşımıza çıkıyor. Hürrem Sultan, doğduğu topraklarda bir cariye olan Alexandra, sonradan Roxolana adıyla anıldı. Ukrayna'nın steplerinden, Rutenya'nın köylerinden başlayarak kader onu binlerce kilometre öteye Osmanlı İmparatorluğu'nun ihtişamlı sarayına taşıdı. Rivayetlere göre bin beş yüzlü yılların başında Tatar akıncılarının eline düştü. Bir köle olarak Kırım'dan İstanbul'a getirildi. Sarayın haremine girdiğinde kimse onun aklındaki planlardan, içindeki ateşten haberdar değildi. O sıradan bir cariye olarak kabul ediliyordu. Fakat tarih bazen en sıradan görünenlerin en sıra dışı hikayelerini yazar. Saray duvarlarının arasındaki hayat dışarıdan bakıldığında ihtişam ve lüks gibi görünse de içeride sürekli bir mücadele, güç savaşları ve entrika vardı. Haremdeki kadınlar arasında Kanuni Sultan Süleyman'ın gözüne girmek, onların hayatlarını baştan aşağı değiştirecek bir fırsattı. Hürrem Sultan ise bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirenlerden oldu. Haremde en büyük rakibi Mahidevran Sultan'dı. Mahidevran, Kanuni'nin ilk gözdesi ve Şehzade Mustafa'nın annesiydi. Ancak Hürrem'in zekası, sabrı ve öngörüsü saraydaki dengeleri hızla değiştirmeye başladı. Hürrem Sultan, Kanuni Sultan Süleyman'ın ilgisini çekmeyi başardı. Güzelliği kadar hitabeti, zekası ve bilgeliğiyle padişahın yanında yer aldı. Hürrem'in saray içerisindeki yükselişi hızlıydı. Ona verilen Hürrem ismi ise neşeli, neşe saçan anlamına geliyordu. Fakat onun hikayesi sadece neşeden ibaret değildi. Tarihte bir ilke imza atarak Osmanlı'da bir padişahla nikahlı olarak evlenen ilk cariye oldu. Bu evlilik saray protokollerini ve harem geleneklerini alt üst etti. Artık sadece bir cariye değil, padişahın resmi eşi ve valide sultan olmaya adaydı. Hürrem Sultan'ın yükselişi sarayın dışında da yankı buldu. Sadece haremde değil, devletin en kritik noktalarında da etkisini göstermeye başladı. Sadrazamlarla ilişkisi, dönemin en önemli devlet adamı olan Pargalı İbrahim Paşa ile olan çekişmesi ve sonrasında Rüstem Paşa ile kurduğu ittifak Osmanlı siyasetinde bir dönüm noktası oluşturdu. Hürrem Sultan, Kanuni Sultan Süleyman'a yazdığı mektuplarla savaş meydanlarından diplomatik karar masalarına kadar pek çok meseleye etki etti. Onun mektupları sadece bir eşin sevgisini değil, bir danışmanın öngörüsünü ve bir stratejistin aklını da yansıtıyordu. Hürrem Sultan, dış siyaset ve iç saray dengelerinde oynadığı rol ile Osmanlı tarihinde kadınlar saltanatı olarak bilinen bir dönemin kapılarını araladı. Harem artık sadece bir kadınlar dünyası değil, devlet işlerinin ve iktidarın şekillendiği bir merkez haline gelmişti. Hürrem Sultan'ın hayatı tarihin en çok tartışılan hikayelerinden biri oldu. Gerçekten devleti mi yönetti? Yoksa sadece perde arkasında bir figür müydü?
Halk arasında anlatılan efsaneler ve tarihçilerin yazdığı gerçekler çoğu zaman birbirine karıştı. Kimileri onu Osmanlı'yı yöneten bir kadın hükümdar olarak gördü. Kimileri ise entrika ustası, haremdeki rakiplerinin sonunu hazırlayan bir planlayıcı olarak betimledi. Efsanelere göre Şehzade Mustafa'nın ölümü, Hürrem Sultan'ın sarayda kurduğu ittifakların bir sonucu olarak gösterildi. Bazı kaynaklar Hürrem Sultan'ın devlet işlerine fazlasıyla müdahil olduğunu, Kanuni'nin kararlarında etkili olduğunu yazarken bazıları ise onun sadece padişahın sevgisini kullanan bir kadın olduğunu iddia etti. Ancak bir gerçek var ki Hürrem Sultan'ın adı Osmanlı'nın en kritik zamanlarında en önemli kararların alındığı masalarda anıldı. Hürrem Sultan'ın son yılları ise yükselişinin ve mücadelesinin bir özeti niteliğindeydi. Hastalıklar, saraydaki dengelerin sürekli değişimi ve çocukları arasındaki rekabet onun hayatının son dönemini şekillendirdi. bin beş yüz elli sekiz yılında vefat ettiğinde geride sadece bir kadın figürü değil, bir dönemin ruhunu değiştiren bir miras bıraktı. Hürrem Sultan Külliyesi onun adını yaşatan en önemli yapı olarak İstanbul'da yükseldi. Külliye, camii, medrese ve imaretiyle Hürrem'in hayırseverliğini ve devlet işlerine olan ilgisini gösteriyordu. Hürrem Sultan'ın mirası Osmanlı'da kadınların siyasetteki yerini kökten değiştirdi. Ondan önce saray kadınları daha çok perde arkasında kalan figürlerdi. Ancak Hürrem Sultan'dan sonra valide sultanlar ve şehzade anneleri devlet işlerinde daha aktif rol almaya başladılar. Kadınlar saltanatı olarak bilinen dönemin başlaması, Hürrem Sultan'ın açtığı yoldan yürüyen birçok kadınla devam etti. Onun zekası, stratejileri ve kararlılığı Osmanlı Sarayı'nda kadınların gücünü arttırdı. Yeni bir dönem başlattı. Bugün Hürrem Sultan'ın hayatı hala tartışılıyor. Kimileri onu bir kahraman, kimileri ise bir entrika ustası olarak görüyor. Ancak bir gerçek var ki onun hikayesi sadece Osmanlı tarihine değil, dünya tarihine de yön veren bir kadın figürün hikayesi. Aşkı, gücü ve hırsıyla sarayın duvarlarını sarsan, imparatorluğun kalbine yerleşen Hürrem Sultan, tarihte iz bırakmaya devam ediyor. Hürrem Sultan'ın hikayesinde bir cariyeden imparatorluğun en güçlü kadınına giden yol, zeka, cesaret ve kararlılık gerektiriyordu. O sarayın duvarlarını aşan bir kadın oldu. Osmanlı'nın en güçlü padişahının yanında sadece bir eş veya bir anne olarak değil, bir danışman, bir lider ve bir ilham kaynağı olarak yer aldı. Onun hikayesi sadece bir aşk hikayesi değil, güç, entrika ve tarih yazma arzusunun birleştiği bir destandı. Hürrem Sultan sadece bir padişahın gözdesi değil, Osmanlı'nın tarih yazan kadınlarından biriydi. Güç, aşk ve entrika dolu hayatı hala tartışılıyor. Peki sizce Hürrem Sultan bir kahraman mıydı yoksa bir entrika ustası mıydı? Yorumlara yazın.